Biz hiçbir günahın olmadığı, dedikodunun olmadığı, içkinin olmadığı, kumarın olmadığı cennette günah işlemiş Adem'in çocuklarıyız. O yüzden sizlerden istirhamım, Allah aşkına kimseyi günahından dolayı kınamayın. Kimseyi günahından, ayıbından dolayı kınamayın. Cennette işledikleri hatadan dolayı Hazreti Adem ve Havva anamız dünyaya gönderilirler. Hazreti Havva anamız uçakla indiğimiz Cidde şehri yakınlarına, Hazreti Adem babamız ise Hindistan Serendip dağlarına gönderilir. 200 yıl birbirlerini aradılar, biliyor musunuz? Ne büyük hasret. Bir tane insan yok dünyada. Hayvanlar var, bitkiler var, başka hiç kimse yok. 200 yıl birbirlerini aradılar, ne büyük hasret. 200 yıllık iki ayrılıktan sonra ilk defa buluştukları yer işte burasıdır. Rahmet tepesinde buluştular. Sevgi tepesinde buluştular. Bunun manası ne biliyor musunuz? Sizin anlamanız gereken ne biliyor musunuz? Burası Arafat. Zilhicce'nin 9'unda Arefe günü öğle ile ikindi arası zaman ve mekan açısından en değerli yer işte burasıdır. En değerli yer, duaların kabul olduğu yer işte burasıdır. Ve insanlar ayağa kalkar. Nasıl ki suçlu hakimin önünde ayağa kalkarsa, insanlar burada Rabbinin huzurunda ayağa kalkarlar. Suçluyum ya Rabbi derler. Ayağa kalktım, huzuruna geldim derler. Suçluyum ya Rabbi derler. Ve Adem babamızla Havva annemiz 200 yıl birbirlerini aramışlar, Allah'a yalvarmışlar ve ilk defa burada buluştular, biliyor musunuz? İlk defa burada buluştular. Kim bilir nasıl sevinmişlerdir ki 200 yıllık hasretten sonra. Konuşacak kimse yok. Hiç kimse yok. Düşünsenize Havva anamızı nasıl korkmuştur geceleri. Vahşi hayvanlardan nasıl da korkmuştur belki de. Bir hatanın suçunu, cezasını 200 yıl çekmişler. Aman ha, tevbe ederken Rabbim tevbemi kabul etmiyor diye ne olur şikayetlenmeyin. Bazı hatalar vardır, 10 dakikalık yalvarma gerektirir. Kimi hatalar vardır ki bazen yıllarda kapıda durmak gerekir. Yıllarca o kapıda beklemek gerekir. Rabbim bizi o kapıda çok fazla zorlamasın diye dua ediyorum.
Söylenecek çok şey var. Buralarda kimlerin duaları var biliyor musunuz? Veda haccını hadi bir hatırlayın. 100.000 tane sahabe vardı burada. 100.000 tane sahabe vardı. Ebu Bekir Efendimizin duaları belki şuralarda bir yerde saklı. Muhammed Mustafa'nın duaları belki şuralara bir yere düştü. Hazreti Ayşe anamızın belki duaları şurada bir yerde. Hadi gözünüz aydın olsun. O mübareklerinin dualarının düştüğü yere geldiniz.